Ruh eşini hayatına çekmek için bu 4 şeyi yap. Birincisi, sevgi enerjisinde ol. Kendini sevmeden sevgi dolu bir ilişkiyi çekemezsin. Kendine iyi bak ve kendinle barışık ol. İnsanlar sevgi frekansına çekilirler. Sevgi her şeyi değiştirir. 2. Geçmişin yüklerini bırak. Eski ilişkilerin enerjisini üzerinde taşımak, yeni birini hayatına çekmeni zorlaştırır. Enerjisel bir temizlik yap, geçmişe teşekkür ederek özgürleş. 3. Ne istediğini netleştir. Ruh eşinde görmek istediğin özellikleri belirle. Sadece fiziksel değil, ruhsal ve duygusal özelliklere de odaklan. Bu evrene net bir mesaj göndermektir. 4. Ruh eşinle bağlantı kur. Enerjisel olarak ona mesaj gönder. Ben buradayım, beni arıyorsan nerede olduğumu biliyorsun de. Enerjisel buluşmanızı hisset. Ruh eşinle buluşacağın o ilahi anı hissetmek ve ona hazır olmak harika olmaz mıydı? Bir ruh eşini hak ettiğinizi, sizinle en uyumlu ruh eşinizle bir araya gelmenizin mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz?